Dicle Hanım, sizinle bayağı bir önce görüşmüştük. Size bol bol zaman kaldı hazırlanmak için.
Evet, evet.
Nasıl hazırlandınız?
Vallahi yani zaman zaman fırsat buldukça moda evlerini gezdim, çantacıları gezdim, ayakkabıcıları gezdim. Girip çıkmadığım dükkan kalmadı ve bilmediğim şeyleri öğrendim.
Bir sürü şey gördünüz. Programı da izlediniz.
Mesela ben eldiven dikildiğini bilmiyordum.
Öyle mi? Hiç haberiniz yoktu.
Eldiven özel yerde dikim yerlerini gördüm.
Hı hı.
Yani güzeldi, çok hoştu. Ben eğlendim.
Eğlendiniz. Peki programı izlediniz mi?
Evet, evet. Tabii, tabii hiç kaçırmadım.
Rakipler var mı çok?
Var, var.
Var değil mi?
Bir kere şöyle diyorum ben, çok güzel kızlarımız var. Ve ne giyseler yakışıyor.
Maşallah. Evet, bütün yarışmacılarımız çok güzel gerçekten.
Çok güzeller yani tabii, tabii.
Peki kaç evet almıştınız?
Ben üç evet aldım.
Üç evet almıştınız.
Evet.
Çok güzel bir podyum geçirmişsiniz.
Oldukça, oldukça.
E peki şimdi onun üstüne biraz daha katmanız gerekiyor. Daha da zorlaştı iş.
Vallahi ben zorluk yaşayacağımı zannetmiyorum. Ne çıkarsa bahtıma diyorum.
Güzel geçecek o zaman. Bu kadar pozitif düşünüyorsanız.
Bence de öyle. <laughs> Bence de öyle.
Hayatımda hiç çılgınlık yapmadım demiştiniz daha önce.
Evet, evet, evet.
Var mı çılgınlıkta bir gelişme? Oldu mu bir şeyler?
Yok, yok, yok.
Hala yok bir şey.
Ben öyle çılgın bir insan değilim.
Aslında burada olmak da biraz çılgınlık değil mi?
E, bence değil.
Değil mi?
Hayır değil. Bu bir çılgınlık değil.
Kimi yarışmacılarımız hayatımda yaptığım en büyük çılgınlık diyor buraya katılmak için.
Yani şimdi ben de tabii yaptığım bir takım şeylere göre hafif bir çılgınlık. Ama şöyle bir düşünürsem işte çılgınlık değil.
Hı hı. Tabii.
Gayet normal ve ben herkesin sosyal yönden bir şeyler yapmasını öneririm.
Doğru söylüyorsunuz gerçekten. Tebrik ediyoruz. Çünkü Türkiye'nin en çok izlenen yarışmalarından biriyiz.
Evet, aynen öyle.
Çok da talep görüyoruz. Çok şükür.
Evet.
Seyircilerimize de teşekkür ediyoruz bu yüzden.
Çok güzel, evet.
Yarışmacılarımıza da teşekkür ediyoruz katıldıkları için.
Sizi de çok beğeniyorlar
Çok mersi, çok teşekkür ediyorum. Ben de onları çok seviyorum. Peki çok iyi hazırlandım. Her şey içime sindi. İçerideki bütün kıyafetim, ayakkabım, çantam, her şeyim çok uyumlu olacak. Bu sefer de üç evet alacağım diyor musunuz?
diyorum.
Diyorsunuz. Tamam.
Evet diyorum.
Sizi içeri alalım. Biz de alışverişinizi izleyelim.
Tamam.
Yarışmamıza Ankara'dan katılan Dicle Somel'le yarı final alışverişi için buluşuyoruz. Şu anda neredeyiz Dicle?
Tunalı Hilmi Caddesi'ndeyiz. Birkaç mağazada size çok güzel kıyafetler göstereceğim.
Yarışmacımız bizi bakmak istediği ilk mağazaya götürüyor.
Evet, ilk olarak bu mağazada size birkaç kıyafeti takdim edeceğim. Buyurun, girelim.
Çeyrek finaldeki kıyafetinle jüriden kaç evet almıştın Dicle?
Üç.
Bu defa nasıl bir elbise düşünüyorsun?
Bu sefer çok daha değişik bir şey düşünüyorum.
İlk olarak mavi tonlarında çiçek desenli şık bir tulumla çıkıyor karşımıza. Mavi bir kemer ve siyah çantayla da kombinini tamamlıyor Dicle.
Crise te dit monde, dit famine, dit tiers-monde, et qui dit fatigue, dit réveil.
Tulum tercih etmenin özel bir sebebi var mı?
Çok hoşuma gitti. Yani bir iki kıyafet kendime bakayım derken ben bu tulumu çok beğendim.
Genel olarak tarzını nasıl tanımlarsın peki?
Ee, vallahi benim çok çeşittir. Her çeşidi giyebilirim. Ama kendime yakıştırmak şartıyla.
Bu tulum size yakıştı mı peki?
Bence yakıştı.
Bu kıyafetle podyuma çıkar mısın?
Çıkarım.
Üzerindekilerin fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
iki yüz yirmi dokuz tulumumun fiyatı. Kemerim yetmiş sekiz T L. Çantamda yüz on sekiz T L.
Est-ce la zik ou les problèmes, les problèmes ou bien la musique, ça te prend les tripes, ça te
İkinci kıyafeti deneyen Dicle, göğüs kısmı işlemeli, yandan yırtmaçlı mavi yazlık bir elbise giyiyor. Sence iddialı bir elbise mi bu?
Oldukça, oldukça tabii gösterişli ve bayağı da hoş duran bir model bence.
Bu kıyafetle rakiplerini kıskandırabilir misin?
Her giydiğim kıyafetle kıskanabilirler beni.
Seni bu kıyafetle podyumda görebilir miyiz?
Vallahi olabilir de ama podyum içinde düşündüğüm birkaç değişik bir kıyafet de var. Karar veremedim.
Burada denemek istediğin kıyafetler bitti galiba. Başka mağazalara da gitmeyi düşünüyor musun?
Evet, bir mağazada daha çok beğendiğim kıyafetler var. Onları da takdim etmek istiyorum.
Elbisenin fiyatı ne kadar acaba?
yüz yirmi dokuz T L.
İlk mağazadan ayrılan yarışmacımız büyük bir alışveriş merkezine gidiyor bu defa. Vitrinlere göz ata ata dolaşan Dicle büyük bir mağazanın önünde duruyor.
Bu mağaza özel tasarımları olan bir mağazadır. Burada da birkaç şey bakmak istiyorum.
Çok özel tasarımların sergilendiği mağazada birbirinden şık kıyafetleri büyük bir hayranlıkla inceliyor yarışmacımız.
Mesela ben şunu deneyebilirim.
Bu mağazadaki kıyafetler sizin tarzınıza daha yakın galiba.
Oldukça, evet.
Otantik bir tarza sahip mor şalvar, pantolon ve kolları işlemeli ceketi şık bir kemerle de tamamlıyor yarışmacımız. Bu kıyafetle kendini masal kahramanı gibi hissediyor olmalısın.
Masal kahramanı gibi hissetmiyorum ama çok hoş hissediyorum kendime. Yani böyle çok otantik bir kıyafet olarak düşünüyorum ve bana da yakıştı.
Kıyafetin en çok neyi etkiledi seni?
Şalvarla, şalvar kesimi ve de kemeri.
Jüri beğenir mi dersin?
Bayılır.
Bu kıyafetle podyuma çıkar mısın?
Olabilir, neden olmasın?
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
iki yüz doksan beş boleram. Şalvarım iki yüz yirmi beş T L. Kemerim de yetmiş sekiz T L.
İkinci kıyafeti deneyen yarışmacımız bu defa üzeri desenli mavi beyaz bir elbiseyi şık bir baleroyla kombinliyor. Yine elbiseyi ceketle kullanmayı tercih etmişsin.
Biraz e, yaşıma uygun olarak giymeyi tercih ediyorum ben. E, elbisem dekolte bir elbise ama üzerine bir şık boleroyla tamamlamayı tercih ediyorum.
Moda avcıları bu elbiseyi eleştirebilir mi? Ne dersin?
Muhakkak eleştirirler, eleştirilmeyen insan yoktur ama genel olarak beğeneceklerini tahmin ediyorum.
Podyumda giyeceğin kıyafete karar verebildin mi Dicle?
Şimdi tabii mutlaka bu kadar kıyafet içerisinde çok beğendiklerim oldu. E, ama ben e, podyumda biraz daha orijinallik yaratmayı düşünüyorum.
Bize bir sürpriziniz var yani.
Var, evet, podyumda güzel bir sürprizim var.
Podyum kıyafetiyle jüriye büyük bir sürpriz yapmak isteyen Dicle ayakkabı bakmaya başlıyor. Mağaza sorumlusuyla birlikte alt kata inen yarışmacımız birbirinden şık ayakkabı modellerini incelemeye başlıyor. Kıyafet belli olmadan ayakkabı seçmek zor olmayacak mı Dicle?
Ben şimdi alacağım ayakkabıyı kıyafetime uygun şekilde bakacağım.
Ayakkabıları denemeye başlayan Dicle ilk olarak öne açık yeşil rugan bir topuklu giyiyor. Sence nasıl oldu bu ayakkabılar?
Çok güzel, beğendiğim modeller bunlar benim. Son bu yılın da trendi olan modeller.
Bu renk için ne diyeceksin?
Harika, çok sevdiğim bir renk. Her rengi seviyorum ama yeşil de mutlaka dolabımda olması lazım.
Fiyatı ne kadarmış?
yüz yetmiş dokuz.
Bu ayakkabıları podyumda giymeyi düşünür müsün?
Biraz zor, biraz zor çünkü yürümesi de çok zor.
Bu defa sarı, lacivert, turuncu ve pembe renklerini bir araya getiren oldukça canlı bir modelle karşımıza çıkıyor yarışmacımız. Bu ayakkabılar için neler söyleyeceksin Dicle?
Vallahi cıvıl cıvıl böyle bir çantayla da kombinleyebilirim bu ayakkabıyı ve çok şirin bir kıyafetle de giyebilirim.
Fiyatları öğrenebilir miyiz?
Ayakkabım yüz doksan dokuz T L, çantam da elli T L.
O halde ayakkabıya karar verdiğini söyleyebilir miyiz?
Bir ayakkabı daha deneyeyim, sonra da karar vereceğim. Ona göre podyumda giyeceğim elbisenin altındaki ayakkabıma karar vereceğim.
Son olarak sivri burunlu leopar desenli bir ayakkabı deneyen yarışmacımız leopar desenli bir çantayla da tamamlıyor kombinini. Evde çok ayakkabın var mı?
elli altmış tane vardır.
Alırken en çok neye dikkat edersin peki?
Ee, hoşuma gitmesine, beğendiğimi hemen alırım.
Fiyatları ne kadarmış?
Çanta iki yüz T L. Wow. Ayakkabı da yüz doksan T L.
Sizi bu ayakkabılarla podyumda görme şansımız var mı?
Pek değil.
Alışverişin sonuna geldik. Podyum kıyafetinle ilgili aklında bir fikir var mı Dicle?
Evet var. Yani şu baktıklarımızla daha tam belirlemedim. Ama kafamda çok değişik sürprizlerim var. Dicle Hanım bomba gibi çıkacak o podyuma, göreceksiniz.
Sana podyumda başarılar diliyoruz.
Dicle Hanım buyurun.